Hayat verilerle dolu, etrafına bir bak. Satışlar, notlar, sıcaklıklar, her biri bir kaynak. Bu bilgiyi anlamak için grafikler devrede. Hangi grafik hangisine uygun, öğren şimdi sen de. Çizgi grafik zamana bağlı değişimi gösterir. Günlük sıcaklık, ay ay satış, hepsi çizilir. Sütun grafik grupları karşılaştırır. Okul başarıları bölge bölge ayrılır.
Pasta grafik yüzdelik için ideal. Nüfusun dağılımı, seçim oranı gibi hal. Çubuk grafiklerde işler görselleştirir. Kategorik verilerle analizler üretir. Veri gerçek hayatın bir yansıması. Grafikler onun görsel anlatım aracı aslında. Doğru grafikle netleşir karışıklık. İstatistik ve teknolojiyle kurulu gerçek hayatın bir yansıması. Grafikler onun görsel anlatım aracı aslında. Doğru grafikle netleşir karışıklık. İstatistik ve teknolojiyle kurulur açıklık.
İkiden fazla grup varsa birden karşılaştır, grupları renklendir. Dende da unutturma bir bakıştır. İletişim teknolojisi de işin bir parçası. Excel sheet uygulamalar grafik çıkarır anası.
Bilgi çağındayız, veriyi yorumla doğru. Grafik seçimiyle anlat çözüm yolunu. Çok veri varsa tablo yerine grafik uygundur. İzleyeni sıkmaz, bilgi daha hızlı dokundurur. Veri gerçek hayatın bir yansıması. Grafikler onun görsel anlatım aracı aslında. Doğru grafikle netleşir karışıklık. İstatistik ve teknolojiyle kurulur. Veri gerçek hayatın bir yansıması. Grafikler onun görsel anlatım aracı aslında. Doğru grafikle netleşir karışıklık. İstatistik ve teknoloji.
Eğitimde, ekonomide, sağlıkta hep veri var. Grafikler anlatır tüm durumları bar bar. Anla, seç, uygula uygun grafik türünü. Veriyi okurken yakalarsın
gerçeğin yönünü. Artık biliyorsun hangi grafik ne işe yarar. Gerçek hayat verilerini artık okursun karar karar. Matematik ve teknoloji seninle bir arada. Bilgi çağında analiz seninle hep masada.